Python çok eski programlama dillerinden bir tanesidir. Peki neden Python öğrenmeliyiz? Python ile neler yapabiliriz? Python İngilizce'de General Purpose, Türkçe'de ise genel amaçlı olarak tabir edilen bir dildir. Python farklı türlerde ve farklı platformlarda çalışan programlar yazmamıza olanak sağlar. Örneğin web siteleri, masaüstü programları, network uygulamaları, grafik uygulamaları, veri tabanı uygulamaları, oyunlar, gömülü sistemler için otomasyon uygulamaları, yapay zeka uygulamaları. Ayrıca Python şu anda piyasada bulunan birçok farklı programın içinde script, diğer bir deyişle betik dili olarak kullanılmaktadır. Örnek olarak vermek gerekirse Unity isimli oyun geliştirme aracında çeşitli özel işlemleri gerçekleştirmek için Python ile kod yazılabiliyor. Python İngilizce'de open source, Türkçe'de ise açık kaynak kodlu olarak tabir edilen bir dildir. Yazılım dilinin kaynak kodlarına ya da Python ile geliştirilen uygulamaların kaynak kodlarına erişilebilir. Python İngilizce'de interactive, Türkçe'de ise interaktif olarak tabir edilen bir dildir. IDLE isimli Python Shell, diğer adıyla interaktif kabuk ile programımızı yazıp çalıştırabilirsiniz. IDLE genellikle ufak kodların hızlıca yazılarak test edilmesi amacıyla kullanılmaktadır. Python İngilizce'de interpreted, Türkçe'de ise yorumlanabilir olarak tabir edilen bir dildir. Bir Python programı çalıştırıldığında yazılan program kodları dilin temel söz dizimine göre ayrıştırılarak yorumlanır ve bilgisayarın hafızasında çalıştırılır. Bu özelliği Perl, PHP, Ruby gibi dillere benzer. C# veya C++ gibi dillerdeki gibi derleme ve link işlemleri için beklemeniz gerekmez. Python İngilizce'de high level, Türkçe'de ise yüksek seviyeli olarak tabir edilen bir dildir. Yapmak istediğiniz işlemlere ait çok uzun satırlı kodlar yazmazsınız. Daha kısa kodlarla daha fazla işlem yapabilirsiniz. Hem yüksek seviyeli dillerin genel özelliğini anlamak hem de Python'un bize sunduğu avantajı görmek için örneğimizi inceleyelim ve iki programlama dilinin arasındaki kod farkına bakalım. Görüldüğü gibi makine dili olarak da adlandırılan Assembler'da bir mesajı ekrana göstermek için 15-20 satır kod yazdık. Fakat Python'da sadece tek satır kod yazmamız yeterli.
Assembler düşük seviyeli bir programlama dilidir. Python ise yüksek seviyeli. Örnekte de gördüğünüz gibi düşük seviyeli programlama dillerinde işlemlerimizi gerçekleştirmek için biraz daha fazla kod yazmamız gerekiyor. Python İngilizce'de Dynamically Typed, Türkçe'de ise dinamik tip tanımlamalı olarak tabir edilen bir programlama dilidir. Değişken tipleri çalışma zamanında değişkene atanan değere göre belirlenir ve program yazılırken değişkenlerin tipleri tanımlanmaz. Şimdi değişken nedir diye bir soru sorabilirsiniz. Hemen kısaca açıklama yapalım. İşleyeceğimiz bilgileri bilgisayarın hafızasında tutan kelimelere değişken diyoruz. Değişken kavramı kursun ilerleyen zamanlarında daha detaylıca açıklanacaktır. Bu maddeyi başka bir programlama diliyle karşılaştırmalı olarak açıklayalım. Gördüğünüz gibi C, C# veya diğer bazı dillerde değişkenimizi tanımlarken int ve benzeri tanımlayıcıları değişken adımızın önüne yazıyoruz. Fakat Python'da buna gerek duymuyoruz. Python program çalışırken sayının tipine bakıyor ve değişkenin tipini otomatik olarak kendisi belirliyor. Biz buna dinamik tip tanımlama demekteyiz. Dinamik tip tanımlamalı dillerin diğer bir özelliği de bir değişkene değer atadıktan sonra daha farklı bir tipte değeri de aynı değişkene atayabilmenizdir. Örnekte gördüğünüz gibi A değişkenine 10 sayısını atadıktan sonra aynı değişkene Python metnini atadık. Bu Python'da geçerlidir. Fakat C, C# ya da Java gibi değişkenlerin tip tanımlamasının yapılması gereken dillerde bu durum geçerli değildir. Burada hemen şunu da açıklayalım. Değişkenleri kullanmadan önce tip tanımlamasını mecburi tutan programlama dilleri statik tip tanımlamalı programlama dilleri grubuna girmektedir. Python, İngilizce'de cross-platform, Türkçe'de ise çok platformlu olarak tabir edilen bir dildir ve Python ile farklı işletim sistemlerini destekleyen programları kolayca yazabilirsiniz. Yazılan programlar genellikle herhangi bir kod değişikliğine gerek duymadan ya da çok az bir değişiklikle Windows, Linux, Unix ve macOS gibi farklı işletim sistemleri altında çalışabilir.
Python İngilizce'de modular, Türkçe'de ise modüler olarak tabir edilen bir programlama dilidir. Program kodları fonksiyonlar ve metotlar içerisinde yazılarak kodların düzenli yazılmasına olanak sağlar. Bunun yanında özel paketleri ve modülleri vardır. Bu paket ve modüllerin içinde bulunan fonksiyonlar ile size farklı amaçlar için kolayca program yazmanıza olanak sağlar. Modüler programlamaya bir örnek vermemiz gerekirse şu şekilde bir örnek verebiliriz. Bu örneğimizde KDV hesaplaması bir fonksiyon olarak yazıldı ve ihtiyaç duyduğumuz yerde örnekte görüldüğü gibi çağrılarak kullanılır. Bu sayede aynı kodları tekrar tekrar yazmamız gerekmez. Python İngilizce'de Object Oriented, Türkçe'de ise nesne yönelimli olarak tabir edilen bir programlama dilidir ve Python nesne yönelimli programlamanın tüm özelliklerini destekler. Bu sayede Python'da yazacağınız kod miktarı önemli ölçüde kısalır. Ekrandaki örneğimizde Python'da yazılan nesne yönelimli araba sınıfı görülmektedir. Bir defa yazılan araba sınıfı tekrar tekrar örneklenerek farklı amaçlar için kullanılabilir. Python dilinin temel söz dizimi ve okunması oldukça kolaydır. Programlamaya yeni başlayanlar kolayca öğrenebilir ve kodları kolayca anlayabilir.